İyi akşamlar dostlar. on beş Ekim iki bin yirmi beş saat on sekiz on dokuzda Kamu Aydınlatma Platformu'na Batı Söke Çimento Sanayi Ticaret A Ş'den sermaye arttırım işlemine ilişkin bir bildirim geldi. Haberin hemen ayrıntısına bakalım. Bakın arkadaşlar, tahsisli sermaye artırımı S P K başvurusu. Şimdi tahsisli sermaye artırımı nedir? Hemen şuradan bir anlatayım. Arkadaşlar birisi geliyor diyor kardeşim diyor ben sana bir milyar T L para vereceğim. E sen de bana hisse vereceksin. Nasıl hisse vereceksin? Mevcut hisseleri bozmadan yeni bir hisse çoğaltımı yapacaksın. Örneğin bir milyon adet hissesi varsa dolar toplam arkadaşlar şirketin hissesi. Diyor ki iki yüz bin hisse çıkarıyorum. İşte bu iki yüz bin hisse karşılığında bana bir milyar T L verecekler diye bir e, durum arkadaşlar. Tabi burada neleri etkiliyor? Bir defa şirketin ortaklık yapısını bozma imkanı olabiliyor arkadaşlar. Veya birisi uyanıktır. Örnek veriyorum. Mesela e, şöyle anlatalım. Birisi arkadaşlar tam böyle hakimiyet kurmaya çalışıyor ama oyun bozuyorlar. Örnek veriyorum şirketin yüzde kırk dokuzuna sahiptir. Birisi de yüzde elli nokta sıfır beşine sahiptir. Şimdi adam ne yapıyor? Öbürü hamle yapacağını düşündüğü zaman diyor ki ben biraz daha buradan şirketin sermayesindeki lot sayısını arttırayım. İşte yüzde kırk dokuz oranı yüzde bir anda lot sayısı artarsa işte arkadaşlar otomatik yüzde kırk dokuz olan yüzde kırk beşe kırk altıya düşebilir. Öbürü de biraz daha tahsisli sermaye arttırımı kendisi karşıladığı için de yüzde elli bir elli ikiye çıkabilir. Bu şekilde oyunlara dönebiliyor. Ha, güzel tarafta şirketin arkadaşlar nakit akışı dengeleniyor. Para girmiş oluyor arkadaşlar dolaylı yoldan. Şimdi peki şirketin hissesini alan kim arkadaşlar? Bakın Batı Söke Çimento Sanayi A Ş, yani arkadaşlar Batı Çim'in hissesini, daha doğrusu tahsisli sermaye arttırımına kaç lira katkıda bulunacak? iki milyar doksan dokuz milyonluk bir katkısı olacak arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şirket için aslında güzel bir şey. Zaten anladığımız kadarıyla fiyat şu anda belli değil ama belirlenecek pay fiyatı arkadaşlar. Bakın ne diyor burada? İlgili prosedür çerçevesinde baz fiyattan ve nominal değerden aşağı olmamak üzere belirlenecek pay satış fiyatının esas alınması suretiyle arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.